Merhaba değerli Atom Premium kullanıcıları. Bugün sizlere sistemimize nasıl kayıt olabileceğinizi, nasıl ödeme satın alım yapabileceğinizi ve programı nasıl kullanabileceğinizi göstereceğiz. Haydi başlayalım. Öncelikle web sitemize giriş yaptıktan sonra menüde bulunan Kayıt Ol, Giriş Yap butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada sağda bulunan Kayıt Ol kutucuğuna istenilen bilgileri doldurup, kullanıcı sözleşmesini onaylayıp "Ben robot değilim" doğrulamasını gerçekleştirdikten sonra Kayıt Ol butonuna basıyoruz. Hesabımız başarıyla oluşturuldu ve hesabım sayfasına otomatik olarak yönlendirildik. Şimdi hesabım sayfasında yer alan ödeme yapabilmemiz için istenilen gerekli bilgileri doğru bir şekilde dolduruyoruz. Lütfen unutmayınız ki girdiğiniz bilgilerin ödeme işlemlerinin tamamlanması için doğru olması gerekmektedir. Bilgilerimizi de girdiğimize göre artık ödeme yapmaya hazırız. Şimdi hesabım sayfasında yer alan yan menüden Ödeme Yap Satın Al butonuna basıyoruz. Açılan sayfada tercih ettiğimiz ödeme yöntemimizi seçip yüklemek istediğimiz bakiye miktarını giriyoruz. Sistemimiz bakiye mantığı ile çalışmaktadır. Bakiye yükledikten sonra bakiyemizde olan tutar ile site içerisinden alışveriş yapabiliriz. Açılan bu ödeme ekranında yer alan ilgili boşluklara ödeme detaylarımızı girip ödeme yap butonuna basıyoruz. Ödemelerimiz 3D Secure sistemi ile korunmaktadır. Kart bilgileriniz hiçbir şekilde saklanmaz ve paylaşılmaz. Ödemeler tamamen otomatik olarak 7/24 anında onaylanmaktadır. Ödememizi gerçekleştirdik ve ilgili tutarın bakiyemize eklendiğini görebiliyoruz. Şimdi yüklediğimiz bakiye ile sistem üzerinde satın alım gerçekleştirebiliriz. Önce açılan başarılı ödeme sayfasında yer alan hesap sayfasına dön yazısına tıklıyoruz. Sonrasında hesap sayfasından tekrar ödeme yap, satın al kısmına gidiyoruz. Atom Premium olarak farklı türlerde ürünler sağlıyoruz. Örneğin Counter Strike 2 hilesi, skin hilesi, şans kutusu ve benzerleri. Satın al kutusunda yer alan ürünlerimizden satın almak istediğimiz ürünü seçip satın al butonuna basıyoruz. Karşımıza gelen uyarıda ilgili ürün tutarının bakiyemizden çekileceği ve satın alım yapmak istediğimize emin olup olmadığımız soruluyor. Tamam butonuna basarak devam ediyoruz. Satın alımımızı başarılı bir şekilde tamamladık. İlgili tutar bakiyemizden başarıyla çekildi. Şimdi yan menüden program kısmına gidip aldığımız ürünün kalan süresini görebilir ve yazılımı indirebiliriz. Ek olarak bu kısımda yer alan yorum yap butonuna tıklayarak vermiş olduğumuz hizmetler ve desteğimizle ilgili görüşünüzü yorum olarak gönderebilirsiniz.
Yorum yapan müşterilere otomatik olarak 1 saat yazılım süresi tanımlanmaktadır ve yorumlar web sitemizde yayınlanmaktadır. Öğretici nitelikte olan bu videomuzun sonuna geldik. Anlamadığınız bir nokta varsa bize her zaman destek kısmından ulaşabilirsiniz. Sizlere yardım etmek için buradayız. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.